Ay, gene oda servisi. Ya bu otelde yaşamak da hiç fena fikir değil ha. Oo, İclal Hanım. Gözlerimiz yollarda kalmıştı.
Masraflısın Elmas ya. Çok masraflısın.
Koskoca İclal Kozan. Ay pardon. Tabii şimdi sizin soyadı ne olacak? Kızlık soyadı neydi sizin?
Kendine gel. Kendine gel. Sersemlik yapma Elmas.
Kusura bakmayın ama benim otel masraflarımı dert etmek de size hiç yakışmıyor yani. Ayrıca siz bana daha önce yardım etseydiniz ben hiç otele taşınmak zorunda kalmayacaktım.
Tamam ya. Tamam, çok konuşma. Burada rahatın yerinde. Keyfin tıkırında işte.
Pardon. Ben buraya tatil yapmaya gelmedim yalnız. İclal Hanım, normal şartlarda ben inerdim aşağı spa'ya. Siz böyle otel faturasını dert edene kadar ben böyle burada kraliçeler gibi yaşardım. Ama üzerinize afiyet, azıcık hamileyim de. Ve yani zahmet olmazsa, eğer mümkünse karnım çıkmadan da evime dönmek istiyorum.
Elmas, seni bir gün içinde çiftliğe ışınlayamayacağımın farkındasındır herhalde.
Affedersiniz ama siz benim için ne yapıyorsunuz? Ya sadece meraktan soruyorum.
Sen bana hesap mı soruyorsun?
Yok canım, estağfurullah, öyle hesap sormak falan gibi değil de. Yani bazen düşünüyorum. Acaba diyorum, yanlış tarafımı seçtim.
Yani sonuçta ne kadar birbirimizi yesek de Nur benim kuzenim. Yani kan bağı var bir yerde. Ayrıca Yiğit Bey'in de nikahlı resmi karısı.
Elmas!
E pardon ama darılmaca gücenmece yok şimdi. Hem belki Nur'un kocası üstündeki etkisi sizden daha fazladır. Yani siz yanlış anlamayın. Ben şu anda tamamıyla öz eleştiri yapıyorum. Düşünüyorum. Acaba yanlış atama oynadım diyorum.
Ben başlarım senin at yarışına küçük sinsi. Şimdi kulaklarını aç, beni iyi dinle, tamam mı? Seni o çiftliğe benden başka hiç kimse geri döndüremez. Çünkü ben sadece Yiğit'i değil, Nazan'ı da ikna edeceğim.
Nasıl? Nazan nasıl?
Öyle aptala dönersin işte. Çünkü ben senin gibi üç günlük planlar yapmam Elmas. Ben uzun vadeyi düşünürüm. Ben her ihtimali hesaplarım.
E, şimdi Nazan nasıl ikna olacak ki benim dönüşüme?
Bunu sinsi aklını yorma oralara ya. Senin aklın oralara basmaz.
Yani ben bebeğin babasının Cahit olduğunu kanıtladıktan sonra her türlü aşarım da.
Vallahi bebeğinin gerçek babası benim hiç umurumda değil. Yok gerçekten Cahit'miş, yok sütçüymüş, tüpçüymüş.
Affedersiniz de ayıp oluyor sanki.
Bak, o karnın şiş, tek başına kalmak istemiyorsan Elmas. Ben sana çiftlik vizesi çıkarana kadar benim sözümden bir adım dışarı çıkmayacaksın. Ben ne istersem onu yapacaksın. Yoksa beni kaybedersin. E artık beni kaybedersen de hiçbir şey kazanamazsın Elmas.
O da servistir, o da servis. Aa, Nur.
Ne bakıyorsun böyle, geleceğimi biliyordun. Aradığımda otelin adresini verdin ya. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Ben Nazan için geldim.
Evet. İclal Hanım eltisi adına beni haşlamaya gelmiş ama gidiyordu zaten. Siz beni istediğiniz kadar tehdit edin. Ben karnımda bir kozan bebeği taşıyorum ve haklarımdan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim.
Elmas'cığım bak sana söylediklerimi sakın unutma. Bu kadar söylüyorum bak. Ben kuzeninle konuştum ama beni pek anlamadı. Umarım sen onu bu çirkin oyundan vazgeçirebilirsin Nur.
Yılan ya. Tam yılan.
Cadı karı ya. Cadı. Gıcık karı ya. Bunlar şimdi kanki spor olmuşlar Nazancık'la. Böyle gelmiş sabahtan beri bana ahlak dersi veriyor bıdı bıdı.
Elmas, İclal hangi otelde olduğunu nereden biliyordu?
Ya işte aradı bu. Konuşalım dedi. Ben de dedim yani neticede annedir dedim. Belki dedim halden anlar dedim. Ben ne bileyim bunu Nazan'ın avukatlığını yapacağını ya.
Yani kalktı ta çiftlikten buraya hiç sevmediği Nazan için seninle konuşmaya geldi, öyle mi?
Hı, hiç. Deli mi ne?
Elmas, burası suite oda değil mi?
Hı. Ha. Suite oda vallahi. Nasıl güzel, beğendin mi?
Güzel. Güzel ama benim sana verdiğim parayla ancak bir gece kalabilirsin burada.
E şekerim sen de demek ki elini cebine atacaksın azıcık.
Elmas, bana bak. Sakın arkamdan iş çevirmeye kalkma. Bak seni uyarıyorum. Ben artık eski Nur değilim. Gözünün yaşına bakmam.
Aa, ne oluyor be? Otel tribi mi atıyorsun sen bana?
Eğer İclal'le işler çeviriyorsanız arkamdan.
Ya yok artık. Kızım sen iyice kafayı yedin ha. Benim ne alakam olur ya İclal'le? İclal kim, ben kim? Kadın gelmiş buraya benim... Sen hala konuşuyorsun ya.
Elmas, bak ben ciddiyim. Onunla nasıl bir işbirliği yapabilirsin bilmiyorum. Ama eğer bir haltlar çeviriyorsan, yemin ederim, hamile mamile dinlemem, seni buna pişman ederim.
Aa, yeter artık ama be. Yani hamile kadına söylediğin şeylere bak. Yani hiç derdim yokmuş gibi bir de senin İclal'inle uğraşacaktım.
Tamam, tamam ben sana söyleyeceğimi söyledim. Peki Elmas, neden otel odası? Senin ev tutman gerekiyordu.
Ha, bak çok güzel soru Nurcuğum. Sen inansan da inanmasan da ben çiftliğe geri döneceğim çünkü. Bak dikkatini çekerim. Çiftlik diyorum. E, karnında herhalde Cahit'in bebeğini taşırken gidip o küçücük fıçıcık müştemilata taşınmayacaktım yani. Gideceğim ve bir güzel o çiftliğe yerleşeceğim.
Hala bıraktığım yerdesin yani. Çocuk hala Cahit'ten.
Ay hala diyor ya. Ay vallahi şimdi bebeğime kıyabilsem kendimi keseceğim burada. Kızım sen neden anlamıyorsun beni? Ben Cahit'ten başka kimseye dokunmadım bile.
Hadi diyelim ben buna inandım. Kısır bir adamdan hamile olduğuna kim inandıracağını sanıyorsun?
Ya adam kısır değil. Kadın ne yaptı ne söyledi bilmiyorum ama kandırmış benimkini. Ama buraya kadar. Yani kısır olmadığının kanıtı işte benim karnımda.
Ya tamam, ben sana inan demiyorum. İnanma. Kimse de inanmasın. Ama bana kendimi ispat etme şansı verin. Yani bak sana yalvarıyorum, Cahit'i babalık testine ikna et. Ya bak ben bebeğim doğunca da yaptırırım bunu kendi imkanlarımla. Ama yazık değil mi? Ben şimdi böyle stresli bir hamilelik geçirince benim bebeğime yazık değil mi?
Babalık testini, yani senin bulduğun doktor senin istediğin hastanede değil. Cahit'in istediği doktorda, istediği hastanede testi yaptırmaya razı mısın? Yani kabul ediyor musun?
Hangi hastane, hangi doktor olursa.
Bak bunu söylediğime inanamıyorum. Ama senin için değil. Bebek için elimden geleni yapacağım. Umarım bu da oyunlarından bir tanesi çıkmaz Elmas. Bütün kalbimle umarım sen gerçeği söylüyorsundur.
Resmen basıldık ya.